Sarı.
Yok, sarılmayacağım.
Sarı.
Oh aşkım. Anneciğim böyle bu böyle böyle.
Karbonatlı bir kolonya hazırladım.
Aman, Papuçino. Ne yapıyorsun? Güzelliğine bakın ya. Yetiştim onlara. Geç.
Takip etmede bir sorun.
Çok aldırmışlar. Ay. Aa. Aa. Aa, ben şok. İzliyorum. Yani bana söylüyor, artistik yapıyor. Kendi elemanlarında maske yok ya. Din din din. Ay, dökmesem olmuyor. Hep döküyorum. Anne, nereye gidelim kahvaltıya?
Hı. Soğuk değil mi?
Yo.
Bana soruyor. Ben de bütün mekanları biliyorum ya.
Hayır, şimdi 3 tane yer var. Gittiğimiz yer Beşiktaş'taki yere gidebiliriz. O sevdiğin yere.
Bir böyle fotoğraf da çekebilirim.
Çekilecek mi fotoğraf?
Pastalı,
Anneanne gelmiş de bana sarılmadın bile Aliya. Koştun gittin anneannenin yanına. Her sabah kalkıyorsun benim yanıma geliyorsun.
Bak şimdi var ya. Baban gibi konuşuyorsun hani.
Ha?
Çocuk şeyde falan mı?
Hiç sarılmadın anneye.
Telaşta.
sarı.
Hadi sarıl bir tane. Hadi sarıl.
Tamam, sarı demiştim.
Ben sana sarılayım.
Hı hı.
Sen bana sarılacaksın. Ben sana kırıldım.
Bak şimdi kızım ya.
Hı.
Sarı.
Yok, sarılmayacağım.
Ben sana çocuk
Sarı.
Sen sarıl bana.
Aa, sen sarı.
Sen sarıl bana. Oh aşkım. Anneciğim böyle bu böyle böyle. Bonciki. Aa. Çantama şimdi böyle sirkeli su aldım yanıma koyacağım. Bu Alya'nın suyu. Sirkeli limonlu böyle karbonatlı bir kolonya hazırladım. Dezenfekte gibi. Bu normal bir kolonya. Tarçın atıyorum ağzıma. Ay tarçın demişim. Karanfil atıyorum ağzıma. Bir de şöyle ıslak mendil. Bir de böyle çanta aldım yanıma. Cüzdanım, telefonum, her şeyim bunun yanında olacak. 2 tane çantayla çıkacağım. Of, yine diş macunu yok. Abi diş macunları niye olmuyor? Aman, Papuçino. Ne yapıyorsun? Ha minnoş? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Şunun güzelliğine bakın ya. Oh, aşkım.
Ve Pantene'in kremiyle bir yüzümü nemlendireyim. Yüzüme bir şey sürmeden. Çok bir şey sürmeyeceğim zaten. Çok bir şey <laughs> sürmeyeyim de bir sürü şey sürermişim, ne gülerim. Ya böyle şu kremim var ya, hakikaten Instagram'da da çok söylüyorum. Şeyi yok. Yağlandırma özelliği yok. Böyle ıslatmış gibi bırakıyor cildi. Böyle bir tane de güneş kremi süreceğim. Bugün hava güneşli çünkü. O kadar cildimize bakıyorum, lekelenmeyelim. Alya'nın güneş kremi ama çok iyi. Bekle, daha yeni durdu. Çıt diye ses çıkması lazım. Çıt diye ses çıkması gerekiyor kapanması için. Daha yeni durdu yani, açılmaz. Çocuklarınıza güneş kremi arıyorsanız bak bu markayı öneririm. Az ki o kadar.
Teşekkür ederim ben.
Şöyle azıcık BB krem dokundurdum yüzüme ama önce bir şunu sürmek istiyorum.
Ben bu çamaşır serim gelin, tamam mı? Sen çık önde. Çamaşır serim gelin.
Şöyle dağıtacağım. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Sen bebekken o şarkıyı çok söylüyordun.
Ben bunu biliyorum demişti değil mi?
Hı hı. Bir de şeyi çok seviyordun. Atem tutam ben seni, şekere katem ben seni. Akşama baban gelende o yönüne atem ben seni.
Anneanne.
Çok seviyordum bunu Aliye. Okidoki. Tabii ki maskeyi unuttum. Allah'ım ya, var ya dışarı çıkmamaktan artık unutuyoruz herhalde. Ya bu ceket giydim. Ceket giydim. Ceketin cebinde de yok. Yeni olduğu için. Ay, eve geri gideceğim maalesef. Ah. Yetiştim onlara. Tabii ki de Beşiktaş'a karar verdik. Yani orta, hem manzarası güzel, fena değil, hem kahvaltısı fena değil. Orayı tercih ettik. Hem hava güzel. Aslında çıkmadan önce yağmur yağacak diye korktuk ama yağmur falan yok şu anda. Bayağı güneş var. Çok güzel hava. Alya. Hello. Özlemişiz buraları ya. Fazla kalabalık da değil. Sakin. Hafta ortası olduğu için. Hastalık bir geçsin de rahat rahat gezelim artık ya. Hakikaten şu maskelerle çok sıkıntı olmaya başladı. Bir de gözlük de takınca buharlaşıyor. Göremiyorsun, kör oluyorsun bildiğimiz. Kız dön. Ne anne?
Ay deniz havası özlemişiz seni. Mis mis. Bak hava güzel olmaya başladı. Ha böyle çok küçük kasabaya gelmiş gibi hissettim kendimi. Böyle çok az insan var ya. Garip oldum. İstanbul'daymış gibi değil mi? Böyle sanki bir gürültü de yok.
Aynen.
Fark ettin mi? Çok sakin değil mi?
Millet yok dışarıda.
Ha böyle ses yok.
Herkes evde.
İnsanlar maskelerden konuşmak mı istemiyor acaba? <laughs> Hadi oyna Aliya. Ali dua mı ediyorsun anneciğim?
Yaklaşık bir saat süren turlarımızda müzik eşliğinde İstanbul'u denizden görüp
Denize mi atlayacaksın? Allah Allah.
Denize özlemişim.
Denizleri aç da gel kurbanın olam. Kurtar beni buralardan ne olur. Hani hamileyken şurada resim çekmiştik ya seninle. Hatırlıyor musun?
Hadi atlayalım.
Hiç. Ha?
Atlayalım oraya gidelim.
Aa burası niye böyle olmuş? Yol bayağı daralmış. Yine buraya bir şey mi yapacaklar acaba? Ne yapalım? Denize mi? Anneciğim havalar ısınınca gideriz. Bak nasıl güzel kokuyor yosun. Oh mis mis. Bir de biz güneş kremi sürmüşüz ya Ali yüzümüzde sanki yemin ederim denizde hissediyorum. Şu an sahilde uzanıyorum. Alya yüzüyorsun. Nasıl, güzel mi anneciğim? Vallahi çok güzel, özledim şu anda. Gökçeada'yı özledim. Biz insanoğlu havalar güzel olunca niye kendimizi iyi hissediyoruz da kötü olunca kendimizi kötü hissediyoruz acaba? Direkt modumuz düşüyor. Hı? Niçin anne? Sana soru sordum.
Bana sordum.
<laughs> Hiç üzerine alınmıyorsun, aşk olsun. <laughs> Ya başka şurada para bana falan sormadım yani. Herhangi bir insan da göremiyorum. Alya sen cevap ver anneciğim. Ha? Sen kesin verirsin. Bilmiş. Ay anne kapalı mı? Aa!
Tırırın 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 tırırın.
Aa!
Ne oldu oraya kadar gelince gördüğümüzde?
Aa! Aa! Ben şok. Abi niye kapanmış? Anne taşınmış komple. Masa falan da yok. Aa var. Anne kapalı? Ay inanmıyorum ya.
Ben şok. Şu an çok üzgünüm arkadaşlar. Mekan kapanmış. Kapanmış. Bantları çekmişler ve her gelen bakıyor gidiyor. Aa, aa, niye kapandınız ya? Anne içeride insanlar var aslında ama. Ay şu an çok üzüldüm ya. Yo, yok ki kimse, boş. Anne taşınmış, masalar falan gitmiş hep. Ya bu manzaraya karşı kahvaltı yapacak.
Şuraya da kenarında zaman açılır.
Anne bence tamamen gitmişler. Baksana.
Ama burada bir şey açılır yani.
Her şey kapanmış.
Bir şey açılır yani.
Nerede kahvaltı yapacağız Nurice? Şu baş...
Orada bir yerde yaptılar.
Ay inanmıyorum ya. Şu an çok şoktayım.
Ama burası da kapalı. Gördün mü?
Burası zaten bayağı önce kapanmıştı da. Seyri Derya. Abi ne oluyor ya? Yılların yeri ya. Yılların yeri. Nasıl kapanır? Aha. Çok üzgünüm. Çok çok. Çok çok üzgünüm. Acız biz. Ne yiyeceğiz? Nerede yiyeceğiz? Gidin gidin. Bunlar da o tarafa gidiyorlar. Gidin gidin gari. Bulursunuz bir yer. Her yeri kapatmışlar burada. Gelmeyin abi, gelmeyin. Beşiktaş'a gelmeyin. Sahil kenarında bütün her yer kapalı. Bakın. İncin top oynuyor. Yazık bu esnafa, yazık ya. Çok üzülüyorum. Buraya gireceğiz anne Beltaş. Biz bir tane mekan bulduk. Kahvaltısı fena değil ama böyle bir daha gelir miyim bilmiyorum. Mekan olarak güzel ama kahvaltı orta. Bir şey yok aslında. Kahvaltı tabağı söyledik. Çok da riske atmayalım dedik. Çünkü gittiğim yerlerde böyle bir şey söylediğinde beğenmezsem çok üzülüyorum.
Ben vereyim. Sıkarsın ya dökersin. O birden fırlıyor. Bak şimdi ben sana eline vereyim. Yok sıkma. Sıkma. Yavaş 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 yavaş. Sıkma. Ha, sıkma.
<laughs> Ağzını önce açıyor.
Ha.
Açmasaydı yalnız dökülüyordu.
Aynen yine dökülüyordu.
Bunu benim mi?
Böyle mi diyor?
Hı hı.
Al.
Bu bak.
Oo, al sucuklu tarafını verdim.
Ne gayet.
Tamam bunu da ben yiyeyim o zaman.
Sigara böyle vereyim sana.
Açsın değil mi?
Ay çok acım var ya. Çok acıktım.
Ama çok güzel bir şey değil mi?
Ne yapmak?
Hayvan çok güzel bir şey.
Paylaşmak çok güzel bir şey. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Paylaşmak çok güzel bir şey.
Gerçi acı olmuş.
Ya bu tost acı olur mu ayrıca? Aa bak kardeş sana bakıyor. Bak bak bak. Şimdi mekandan çıktık. Başka mekana gideceğiz. Telefonum çalıyor. Adam buranın sahibi. Ayağa kalktım yürüyorum ya. Maske ağzımda yok diye.
Hı.
Maskenizi takar mısınız dedi. Ben önce müşteri zannettim. Meğer oranın sahibiymiş.
Hı.
Sonra kasada duran adamın çocuğun da ağzında maske yok. Ben gittim adamın yanına. Siz buranın sahibi misiniz? Evet dedi.
Hı.
Dedim ki yani siz müşteri uyarıyorsunuz ama sizin elemanınız daha maske takmıyor yani kasada duruyor. Ama o içeride. Cam açık değil mi? Biz temas içerisinde değil miyiz yani birbirimize karşılıklı?
Hı.
Hemen çocuğu çıkarttılar, maske taktırdı.
Hı. Ya arabayla gidersin. O zaman bana da söyleme.
Yani bana söylüyor, artistik yapıyor, kendi elemanlarında maske yok ya.
Hayır anne ya. Çekerim.
Ama ben çocuğumu buldum.
Ay Nabosporos. Az önce kedi nereye gitti? Kedicikler. Kara kedicikler. Hello. Boya mı tutulmuş?
Ha?
Ay şu kedinin tipine baksana anne. Nasıl tüyleri?
Ha, biliyorum onları ben.
Ay çok güzel. Ay şu cins kedi biliyor musun o?
Hı.
Şşt, pis.
O yüzden diyor belki gelirim bir
Kesin bir şey söylesin. Merhaba. Senin tüylerin ne kadar güzel. Aslan yavrusu. Şimdi bir de sakin pandemiden dolayı normalde oturma yerleri bile bulamıyorsunuz. Annem şu an silme operasyonunda. Her şeyi siliyor. Bakar mısınız? Sil sil sil. Anne keşke fincanı kahve koymadan getirselerdi onu da bir silseydi. Onu nasıl sileceksin şimdi fincanı?
yapacak bir şey yok.
Abi böyle yarım yamalak iş yapıyorsunuz ya. Beni böyle öldürüyorsunuz ya. Yani demin o adamın dediği olaya geldin yani. Adam bana maske...
Şimdi bak şimdi ne oldu?
Hayır adam bana dedi ki maskeyi tak. Kendi elemanı maske takmamış. Sen de şu...
Şimdi bak ben bunu burasını sıkacağım tamam mı?
Ha.
Ama bunu adam eline aldı geldi yani.
Ama ağzı kapalı.
Ha?
Ağzını aldığın yer kapalı.
Elma alacağım ama elma alacağım.
Tamam elini al, ağzını aldığın yer kapalı ama açık değil bak.
Tamam da elim değecek ama onu demek.
Elini değdirdiğin yerden mi su? Bunlar hepsi YouTube'da paylaşılacak vlog.
Diyor saçmalama istersen.
<laughs> Bunları da paylaşacağım. Hadi bir cümle daha söyle de. Hadi. Bu YouTube'da vlog olacak anne.
Senin yanında bir şey yapmak da suç vallahi. <laughs>
Hadi.
Ameliyatsızla alakası yok şimdi bak. Yani buraya bir lokum
Ya bir de diyorsun ki rejimdeyim, kilo almayayım diyorsun. O lokumun ne kadar kalorisi var biliyor musun?
küçük bir tane ne olacak sanki de ya.
Ya o küçük dediğin ne kadar yani masum masum gibi görünüyor ama işte masum değil yani. Yeni tatlılara bakayım ben.
Ağzımızın tadına kazan dibi al.
Kameramı da alayım da bari. Kazandibi varsa. Kazandibi mi? Hemen bakalım ne tatlılar varmış. Kazandibi. Bir tane kazandibi alalım. Dur hemen söylüyorum. Anne bak kazandibi var, tiramisu var.
Hı.
Ondan sonra treliçe var. Kazandibi mi istiyorsun?
He.
Tiramisu, treliçe de var, tiramisu da var.
Dün yedim sen kazan dibi istiyorum.
Kazandibi tamam. Şu masaya sipariş verebilir miyim? Nasıl? Yani böyle görüp de vermek istedim de o yüzden. Bir tane kazandibi, bir tane de şu treliçe istiyorum. Teşekkürler.
Canınız çeksin, göstereyim size de görün. Böyle kocaman hayvan gibi kraliçe yiyeceğim. Nasıl? Gömeceğiz Aliye ile beraber. Tek yemeyeceğim. Annem de kazan dibi yiyor. Kazanın dibini yiyor. Nasıl, güzel mi kazanın dibi? Ha? Sakız gibi mi?
Aynen.
Bunun tatları güzel oluyor zaten. Oh!
Efsane.
Biz de Alya'yla gömeceğiz. Göm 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 göm. Göm göm göm.
Oh. Ali'ye biraz küçük versen çok memnun olurum.
Niye? Bunların altına krema koymuşlar.
Güzel yapmışlar ha.
Yıkılıyor. Harika. Ay bunun tadına baksana, çok güzel. Niye?
Tamam.
Hala sana bir kaşık verdim. Kendim 10 kaşık yedim anneciğim ya. Ama gerçek kazan dibiymiş. Çünkü şuranda bir uzun bir şeyler <laughs> sallanıyor.
Şu an sallanıyor mu? Bir kere beşinci kattayken yapmaya çalıştık. Hatırlıyor musun? Sobanın üstünde.
Niye yapmadık mı? Yaptık.
Kazan dibi.
Olmadı mı?
Yani bunun gibi olmadı ama yine güzel olmuş yani. Kendimiz yaptık evde. Sobanın üstünde.
Döndürmeye çalıştık mı peki?
Döndürmeye çalıştık, tam, tam çeviremedik yani. Ama güzel olmuş. Yemiştik yani. Bu ne biliyor musun?
Nasıl kazan dibi evde yapılabilir.
Pudra.
Biz yapmıyoruz.
Pudra şekerci.
Biliyorum canım, pudra şekerin dibine koyuyorlar.
Ha.
Sonra üstüne muhallebi döküyorsun. Ocakta kızartıyorsun.
Kızartıyorsun ha. Biz de sobanın üstünde kızarttık.
Ama işte onun şeyi önemli. Rulo yapabiliyor musun? Hani o önemli. Tutmuyor bazen.
Ya rulo olmasa da güzeldir yine, boş ver. <laughs>